Merhaba, benim adım Ayşe Banu Karadağ. Yıldız Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Batı Dilleri ve Edebiyatları Bölümü Fransızca Mütercim Tercümanlık Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Aynı zamanda İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'nde yarı zamanlı olarak lisans ve lisansüstü düzeyde ders vermekteyim. Benim çeviriyle tanışmam aslında çok çok eskilere dayanıyor. Çocukluk yıllarıma, hatta gazoz kapaklarına dayanıyor diyebilirim. Çok duygusal anılar bunlar benim için. Ben yetmiş iki doğumluyum. Fatih'te büyüdüm. Fındık Sahil'de oturuyorduk ve biz bu dönemden farklı olarak devamlı sokakta oynardık. Ceplerimizde hep gazoz kapakları vardı. Ben küçüktüm o dönemde ve okuma yazma bilmiyordum. Abimler, abimin arkadaşları, bir mahalle kültürümüz vardı ve burada benim dönemimde o samimiyetin içerisinde elbette ki oyuncaklar çok önemliydi. E, arabalarımız vardı. Arabalara olan tutkunluğum buradan geliyor. Aynı zamanda toplara bir tutkunluğum vardı. Bizim dönemimizde gazoz kapaklarının içinden harfler çıkardı. Yani şimdi dönemi düşündüğümde bizimkisi birazcık daha zor geliyor bana. Bunun sebebi de şundan olsa gerek. Çünkü şu anda biz o e, gazozların e, kapaklarını açtığımızda bir litre bedava diye bir şey görüyoruz. Ama o dönemde harfleri birleştiriyorduk. Benim amacım da aslında topu almaktı. Yani T, O, P harflerini bir araya getirmekti. Ben çeviriyle ilk maceramın o döneme dayandığını görüyorum bugün baktığımda. Çünkü aslında onun T, onun O ya da onun P harfi olduğunu kesinlikle bilmiyordum. Arkadaşlarımdan ya da abimden bu şekilde onları yan yana geldiğinde topu aldıklarını görmüştüm ve okuma maceram bu şekilde başlamıştı. E, hatta annemlerin haberi yokmuş okumayı söktüğümde. Bir de ilginç olan şu, okuma ve yazma bende aynı anda olmadı. Yani önce okudum, daha sonra yazmayı öğrendim. Dediğim gibi çeviriyle tanışmam aslında okumayı öğrendiğim, o göstergeleri çözdüğüm, anlaşılır kıldığım, o topu almak için o amaçla yaptığım bir eylemdi ve o gün gazoz kapaklarının içinden o çeviri cini çıktı diyebilirim. Ben okuma yazmayı öğrendim. Öğrendikten sonra dediğim gibi o dönemi incelersek yabancıyla tanışma nasıl oldu? Pek yabancı yoktu çevremizde, yalan söylemeyeyim. Yani şu dönemden baktığımda birçok insanın elinde tabletler var, bilgisayarlar var, yabancı oyunları oynuyorlar. Ama benim için yabancı olan ya da yabancı dil babaannemin diliydi. Dedemler Manastır göçmeni bir aile. E, gerektiğinde halamla babamlarla rahmetli, onlarla Arnavutça konuşurdu. Bu yabancı dil deneyiminin dışında da inanın farklı bir deneyim söz konusu değildi benim için. İlkokula başladığımda dediğim gibi okumayı biliyordum ve bir yaz döneminde annem bana hediye olarak Pamuk Prenses'in kitabını almıştı.
Çok güzel bir kitaptı. Daha önceden Pamuk Prenses'i biliyordum ama oradaki kitapta farklılık şuydu. Kitap hareketli bir kitaptı. Yani şu dönemde e, baktığımızda çocuklarımıza biz dönem sonlarında karne geçme hediyesi bisikletler alabiliriz. Ama o dönemde kitap alınıyordu ve o kitap benim Pamuk Prenses'le olan ilişkimi aslında değiştirdi. Nasıl değiştirdi? Çünkü daha önceden okuduğum Pamuk Prenses örneğin beyaz gelinlik gibi bir şey giymişti. Hatırlıyorum. Buradaki Pamuk Prenses daha farklıydı, daha canlıydı. Artık okuyabiliyordum da. Onunla tanıştığımda farklı Pamuk Prenseslerin olabileceğine kanaat getirmiştim. Dönem vurgusu yapıyorum. Bunun nedeni o dönemde bir de televizyon çıktı. Özellikle renkli televizyon ve Pamuk Prenses'in çizgi romanına tanıştığım gibi aynı zamanda televizyonda da çizgi filmine tanıştım. Yani benim için birçok Pamuk Prenses oldu. Anneanneme, rahmetli anneanneme sorduğumu hatırlıyorum. Öğretmendi kendisi. Yani neden bu kadar çok Pamuk Prenses var? Çok sorgulayıcı bir çocuktum. Annemin dediğine göre pamuk helva, bu bizim yediğimiz pamuk beyazsa neden bu pamuk helva pembe diye sormuşum. Aynı şekilde Pamuk Prenses'i de sorguluyordum. Ve bu sırada Pamuk Prenses'e ek olarak çizgi romanlara düşkünlüğümün de etkisiyle sanırım rahmetli teyzem yurt dışından İngilizce iki kitap getirmişti. Benim yine işaretleri anlayabilme, çözme yetime ihtiyaç vardı onları okuyabilmek için. Ama kitaplar dediğim gibi İngilizce olduğu için bilmiyordum ve resimli kitapları ancak çözmek, anlaşılır kılmak için yorum yapmam gerekiyordu. O iki kitabı hatırlıyorum. Geceleri onu elime alıyordum, resimlerine bakarak devamlı öyküler yaratıyordum. Üzerine farklı yorumlar ekliyordum. Aslında şimdi günümden baktığımda, içinde bulunduğum günden baktığımda arka plandaki bu çeviri deneyimi ya da bilimsel etkinliklerimi düşündüğümde benim o dönemde yaptığım aslında bir çeviri yazım. Yani bir yandan o resimleri, görselliği bir öyküye çeviriyordum ve her gün farklılaştırabiliyordum öyküleri. Güzelliği benim için buydu. Pamuk Prenses ya da e, Ayı Yogi ya da Disneyland öyküleri benim geçmişimde çok etkili anı olarak yer alıyor ve bence hayatımı da etkiledi. Hiç küçümsememek lazım. Neden diye soracak olursanız, üniversite yıllarında ders alırken işe başvurmuştum ve en çok para kazandığım aslında alan çizgi film çevirileri oldu. Oradaki deneyim dünyam ileriye yönelik beni bir şekilde yönlendirmiş oldu. İlkokulu bitirdikten sonra Fransız okuluna başladım. Sainte Pulcherie Fransız Kız Ortaokulu. Yabancıyla sınanmam aslında orada gerçekleşti diyebilirim. Çok güzel anılarım var ama ilk gün, ilk ders, ilk sıfır aldığım dersi unutmam hala mümkün değil. Dediğim gibi Fransızca bilmiyordum. Ailemde de Fransızca bilen yoktu. Ve ilk girdiğimiz biyoloji dersinde Matmazel Suzan vardı. Ben derste İkinci ya da üçüncü sırada oturuyordum. Önümüzde arkadaşlar vardı. Bazı arkadaşlarımızın annesi ya da ablası okuldan mezun olmuştu. Matmazel Suzan benim hiç anlamadığım bir dilde konuşuyordu. Ben hatta onun e, biyoloji dersi olduğunu bile anlamamıştım. Daha sonra hocamızın ağzından Ayşe Banu Karadağ dediğini sanki hissettim. İnanın onu bile hatırlıyorum, o anı bile. Daha sonra önde oturan bir arkadaşımız arkaya dönüp Ayşe Banu Karadağ kim? Hoca onu çağırıyor demişti. Çok korkmuştum. Kalktım. Arkadaşımız bana biyoloji kitabını da al dedi. Onu da aldım. Tekrar e, kürsünün yanına geçtim. Hocamız bir şey söylüyordu ve o arkadaş bana çeviri yapıyordu. Yani ilk çeviriyle tanışıklığım, sözlü çeviriyle tanışıklığım o arkadaşım sayesinde oldu. Arkadaşım bana üçüncü sayfayı açmayı söyledi. Açtım. Hala kitabı da saklarım. Hiç unutmam. Le Tilleul de la Cour, bahçemizdeki ıhlamur ağacı. Oku diyor dedi hocamız. Ben de okumaya çalıştım ama tabii ki söz konusu değil. Ben sadece harfleri yan yana getirip Türkçe okuyordum. Anladım bir fevkaladelik olduğunu. Hocamız başka şeyler de söylüyordu. Sonra arkadaş dedi ki sıfır aldın, oturmanı söylüyor dedi. Ben o direktifi diyeyim alıp yerime geçmiştim. O günü hiç unutamam. Bu ciddi bir e, travmaydı bende. Ciddi bir dil yarasıydı. Onu bilmemek benim için çok kötüydü. Anlayamamak çok kötüydü. Bu bağlamda ilk çeviri anımı maalesef bu şekilde yaşadım. Ama tabii ki bunu kötü hatırlamıyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. on beş gün sonra biz Matmazel Suzan'ın ne dediğini, Madame Fleur'ün ne dediğini çok rahat anlıyorduk. Sonra notlarım hepsi çok çok yükseldi. Ama dediğim gibi yabancıyla tanışma, yabancının sınanması, bendeki yabancının sınanması, daha sonra benim Ayşe Banu Karadağ olarak kendimin bir dönüşüm geçirmesi, çeviri yoluyla, farklı çeviri karakterleriyle tanışarak aslında aynı Pamuk Prenses'te ya da Ayı Yogi'de olduğu gibi benim edebiyat dünyamı gerçekten müthiş zenginleştirmişti. Tabii ki kültürümüzü çok zenginleştirmişti. Daha sonra lise eğitimimi Notre Dame de Sion'da tamamladım. Notre Dame de Sion'da da çok güzel bir eğitim aldık. Orada çeviriye olan ilgim arttı. Zaten bir edebiyat tutkunuydum. Devamlı okuyordum ve e, üniversiteye yönelik bir tanıtım günü olmuştu. Boğaziçi Üniversitesi Mütercim Tercümanlık Bölümünden bir arkadaş gelip, kendisi Dame de Sion mezunuydu. Bölüm hakkında bilgiler vermişti. O bilgilerin en temeli benim için edebiyat çevirisi olmuştu. O gün karar vermiştim, ben iyi bir çevirmen olabilirim diye kendime de söz vermiştim açıkçası. Ve hocalarımız bizi desteklediler. E, dil bölümü vardı. Şimdiki eğitsel çalışmalar gibi aslında bir çeviri kulübümüz vardı ve ben ilk çevirimi, yazılı çevirimi Atatürk'ün biyografisini yapmıştım. O da hala saklı notlarım arasında. Beğendiğimi söyleyemeyeceğim şimdi geriye baktığımda ama o dönemde bile çeviri üzerine sorgulamalarım olduğunu görebiliyorum. Örneğin metinde Zübeyde yazıyor. Ben Zübeyde'nin yanına soru işareti koymuşum. Yani belli ki özel isimlerde özellikle atamızın annesini anarken Zübeyde Hanım demek, yana buna bir ek yapmak gereğini hissetmişim. Türkçeden Fransızcaya yaptığım bir çeviri. Bu şekilde çeviri dünyasının kapıları uygulamada bana açılmış oldu ve daha sonrasında da okulumuzun da verdiği bu destekle üniversiteye yönelik kendi seçimimizi yapmış olduk. Lise eğitimim bittikten sonra Boğaziçi Üniversitesi Mütercim Tercümanlık, şimdiki adıyla Çeviri Bilim bölümünü kazanmıştım. İstediğim bölümdü. İlk tercihimdi. O da ilginç bir anıdır benim için. Rahmetli babam mütercim tercümanlık bölümünü kazandığımı duyunca üzülmüştü, öğretmen olamayacak mısın diye. Baba dedim, ben hem öğretmen olacağım hem mütercim tercüman olacağım. Pek tanınan bir meslek değildi o dönemde mütercim tercümanlık. Yeni bir bölümdü. Çok güzel bir eğitim aldık. Edebiyat çevirisi derslerimiz vardı, teknik çeviri derslerimiz vardı. Bütün hocalarımdan hep övgüyle bahsederim. Hepsine minnettarım. Ortaokul, lise, ilkokul, üniversite. Hepsinin bana çok ciddi getirileri oldu. Bu bağlamda çeviriyi tanıdım, öğrendim. Elbette ki öğrendim. Demin de vurguladığım gibi aslında lisans yıllarımda çalışıyordum da bir yandan. Örneğin bizim dönemde hiç unutmuyorum, Meydan Larousse çevirileri yapılıyordu. Fransızca Meydan Larousse çevirilerini de yapmıştık. Devamlı çizgi film çeviriyordum. Edebiyat ter- tercümesine meraklı olduğumu söylemiştim ve ilk çevirim Cumhuriyet Kitap'ta yayınlanmıştı. Bu da benim için müthiş bir deneyimdi. Ama gerçekten çeviriyi biliyor muydum sorusu bir örnek üzerinden aslında bilmiyordum'a beni götürdü. O örnekte Boğaziçi Üniversitesi Mütercim Tercümanlık alanında yüksek lisans yaparken değerli hocalarım Ülker İnce ve Işın Bengi Öner'in yaptıkları bir uygulama oldu. Güzel bir tren bileti örneği var. Bunu hep öğrencilerime de anlatırım. Aslında çok hazin bir öykü ama gülümsememek de elde değil. Çünkü Ülker hocamız ve Işın hocamız çok deneyimli çevirmenler her ikisi de ve aynı zamanda kuram üzerine gerçekten kafa yormuş iki önemli isim. Bize bir tren bileti verdiler. Sınıfta beş kişiydik. İkimiz Boğaziçi Üniversitesi Mütercim Tercümanlık mezunuyduk. Yani aynı hocalardan ders almıştık. Tren biletinde bir görev tanımı vardı. Bir çeviri uygulamasıydı. Çok basit bir eylem aslında yapılması gerekendi. Yani Amerika'da bir kişi biletini kaybediyor ve ona yardımcı olacak şekilde çeviri yapılması bizden bekleniyordu. Görev tanımını okuduk ama anlamlandırma olmadı anladığım kadarıyla. Neden? Çünkü biz baştan sona o tren biletini çevirdik. Hiç aslında yani yapılmayacak bir şey yaptık. Çünkü arkalı önlü, hatta tren biletinin Basıldığı matbaaya kadar çevirdik. Ben bir de onunla yetinmeyip Ülker hocamın yanına gidip daha sonrasında kendisine çevirimi nasıl bulduğunu sormuştum. Şimdi söyleyemeyeceğim bir yanıt vermişti. Gerçekten o anda bir dönüm noktası yaşadım. Kuram ve uygulama ne demek? Bundan nasıl işbirliği halinde olabilir? O gün anladım diyebilirim. Çünkü bütün o kuramları biliyorduk. Yani okulda bize biliyorsunuz her şey öğretiliyor. Zaten öyle olmalı. Ama onları ezber olarak bilmek başka, onları gerçek hayata uygulamak başka. Arka tarafta matbaanın çevrilmesi niye gereksin hiçbirimiz sorgulamamıştık. En ince ayrıntısına kadar çevirdik. Halbuki çevirmemiz gereken bir maddeydi. Bilet kaybolduğunda şuraya gidilir ve şundan yeni bilet alınır gibi bir şeydi. Yaklaşık dört beş saat harcamıştık ve o gün dönüm noktasıydı hepimiz için bence. Çünkü kuram uygulama işbirliğini ancak böyle bir sorun yaşadığımızda öğrenebildik ve ileriye yönelik olarak tabii ki o gün içinde ben hep çevirilerimi artık neye göre, kime göre, hangi amaçla yaptığımın bilincine vardım diyebilirim. Lisans derslerimde çeviri kuramları, çeviri eleştirisi, çeviri tarihi ilgimi çekiyordu. Daha sonra nitekim doktoramı bitirdikten sonra çeviri tarihi alanında çalışmaya başladım. Osmanlı Türkçesi öğrendim. Ve bir kadın olarak Dame de Sion'da bir kız okuluna gitmiş bir Ayşe Banu Karadağ olarak özellikle çeviri tarihimizdeki kadın çevirmenlere ilgi duymaya başladım. Müthiş bir dünyaydı. Halide Edip Adıvar'ın yaptığı çevirileri, Halide Edip Adıvar'ın iki dilde yazdığı romanlarla tanışmak ya da Fatma Aliye'nin şu an günümüzdeki paramızın arkasında yer alan fotoğrafın Fatma Aliye'nin gerçekte bir kadın çevirmen olduğunu öğrenmek benim için çok şaşırtıcıydı. Çok önemli çevirmenlerdi bunlar. Halide Edip'in katkısı e, tabii ki tartışılmaz. Yurt içinde ve yurt dışında birçok uzman Halide Edip üzerine çalışıyor. Benim de hatta bir doktora öğrencim çalışıyor. Fatma Aliye ona keza Türk dili edebiyatçıları, çeviri bilimciler ya da karşılaştırmalı edebiyatçılar. Benim için ilgi çeken temel nokta ise padişahların, o dönemin padişahlarının çeviriye verdikleri önemdi. Örneğin şefkat nişanı verildiğini öğrendim kadın çevirmenlere. Tabii dönemin eril bir okumasını da yapmak mümkün. Çünkü Halide Edip e, Mader diye bir kitap çeviriyor. Yanılmıyorsam yaşı on dört on beş olmalı. E, John Abbott'ın bir kitabı. Bu bir rehberi maderan aslında. Nasıl annelik yapılır, nasıl iyi bir anne olunur diye. Ve ön sözleri incelediğimde görüyorum ki o eril dünyada kadına atfedilen aslında bir görev var. Çocuğa nasıl iyi annelik yapılır? Çünkü o dönemde Geleceğe yönelik aslında çocukların iyi yetiştirilmesinin geleceğin teminatı olarak bakıldığı bir dönem. Fatma Aliye Hanım'a geldiğimizde Fatma Aliye Hanım beni büyüledi diyebilirim. Fatma Aliye Hanım da çünkü bir kitap kapağında mütercimesi bir kadın ifadesine rastlamıştım. Çok vurucuydu. Mütercimesi bir kadın derken sadece ismini saklamıyordu bence. Orada bir cüretkar tavır vardı. Yani bir kadın da bir çeviri yapabiliyor ve bunu yayınlıyor diyordu. Bu bağlamda aldığım her dersten çok yararlandığımı ve ileriye yönelik araştırmalarımı ve hocalık kimliğimle açıkçası öğrencilerime nacizane doğru yolu göstermeyi planladığımı, buna çaba gösterdiğimi söyleyebilirim. Bu bağlamda şunu söylüyorum arkadaşlarıma ve öğrencilerime. Diploma sahibi olabiliriz ama sahip olmak değil de layık olmak önemli. Çünkü diplomamız elimizde ama o diplomaya acaba layık olabiliyor muyuz? Yıldız Teknik Üniversitesi hocasıyım. Hep derse girmeden önce öğrencilerimin bana verdiği önemi farkındayım. Bana güvendiklerini farkındayım ve diyorum ki acaba ben bu güvene layık mıyım? Onun için çalışarak, farklı alanlar keşfederek çeviri bilimin bu büyülü dünyasında araştırmalarıma devam etmeye çalışıyorum. Çeviri bilim bölümünde görev yapan bir hoca olarak elbette ki yaratıcılığın önemini biliyorum. Çeviride yaratıcılığın önemi özellikle edebiyat çevirisinde yadsınamaz. Ben çok yaratıcı mıyım? Öğrencilerimi gördüğümde pek de yaratıcı olmadığımı söyleyebilirim. Öğrencilerden gözlemlediğim yaratıcılık uygulamaları diyeyim size. Ee, belki de böyle adlandırmak daha uygun olacak. Çünkü hiç beklemediğim yerde ciddi bir yaratıcılık görebiliyorum. Tabii bu kişiden kişiye değişebiliyor. Ama bence bu mesleğin güzelliği de o aslında. Seneler önce Marmara Üniversitesi'nde ders verirken Erman Yayla, yanılmıyorsam Can Yücel'den bir şiir çevirisi yaptırıyorduk ve müthiş bir çeviriye imza atmıştı. Shakespeare beautiful is terrible, terrible is beautiful demiş. Bunun gibi başlıyordu yanlış anımsamıyorsam. Ve bu söz şöyle söylenir mi acep? Güzelden güzeldir gazel ve o düşen sonbahar yaprağı müthiş. Benim şiirden anladığım işte bu iş. Yanlış hatırlay- hatırlayabilirim ama ana hatlarıyla bu tür bir şiirdi. Işın hocamız da Boğaziçi Üniversitesi'nde bize bu şiiri çevirtmişti. Ben de onun için onu örnek alarak derslerimde o şiiri çevirtiyordum öğrencilerime. Amacım orada Türkçe metinde çeviri konuluydu aslında. Çünkü şu şöyle söylenmiş, bu diğer dilde nasıl söylenir diyordu. E, baktığımda o İngilizce Türkçe yapının nasıl aktarılabileceği üzerinde ben dururken bir öğrencimin inanılmaz bir şekilde onu Türkçe'ye çevirdiğini görmüştüm. İngilizceye çevirirken ilginç olan o. Kime gül dediysem dikenlerini batırdı, kime kaktüs dediysem yaralarını sardı diye çevirmişti. İşte burada bence kişisel yaratıcılık devreye giriyor.
Bizim e, çeviri uzmanlarının çeviri öğretilmez efendim illa yaratıcılık esastır diyenler var. Bence edebiyat çevirisi öğretilir. Nitekim kuramlar da onu söylüyor. Ama işin üzerinde daha fazla düşünenler, işin üzerine kafa yoranlar, kitabı çok okuyanlar elbette ki diğerlerinden daha farklı çevirilere imza atıyorlar. Bu her alanda bence böyle. Bir konuda gerçekten uzman olmak istiyorsak o konu üzerine eğilmeli ve ciddi anlamda emek harcamalıyız diye düşünüyorum.